Evet, burası Manisa'nın Yunus Emre'ye bağlı Muslih Mahallesi'ndeyiz. Şu anda düğün hazırlıkları, keşkek hazırlıkları başlamış bulunmaktadır. Saygıdeğer Bayram Sarıca buradadır, keşkekçimiz. Evet, buyurun dayım. Ne söylemek istersiniz keşkekçilik üzerinde?
Şu anda Muslih Mahallesi'nde Mustafa Ayaz'ın oğlu İdris Ayaz'ın düğününde keşkeğimizi hazırlamaktayız. Pazar günü öğlen saat 12 gibi keşkeğimiz hazır. Tüm eş, dost, arkadaşlarımıza keşkek yemeye davet ediyoruz. Allah cümlemizi hayırlara vesile eylesin.
Amin. Şimdi seni keşkekçi olarak çağırmak istesek telefon numarası verebilir misiniz?
Verebiliriz. Her zaman hizmetteyiz. Telefon numaramız 0535 615 04 93. Bütün arkadaşlarımız bu numaradan günün 24 saati ulaşabilir.
Teşekkür ederiz. Keşkeklerimiz yavaş yavaş közlendi. Yavaş yavaş işleme giriyor.
Şu
Dayı tamamsa kapattırım.
Yok yok, yok kardeşim. Şu kazandan kapatalım.